İYİ Parti grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Samsun Milletvekili Erhan Usta'ya söz veriyorum. Sayın Usta, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinize saygıyla selamlarım. Bugün biz İYİ Parti olarak araştırma önergemizin konusu, verdiğimiz araştırma önergesinin konusu bu vergi dilimleri meselesi. Tabii toplumda bu konuya ilişkin çok ciddi bir çığlık var. Bilmiyorum siz ne kadar duyuyorsunuz ama gerçekten vergi dilimleri üzerinden vergi dilimlerinin yani kanunda öngörüldüğü şekilde yeniden değerleme oranında artırılmaması nedeniyle, daha düşük artırılması nedeniyle adı konulmamış bir vergi var, bir vergileme var burada. Hatta bu hukuksuz mu? Hukuksuz değil. Çünkü kanunlar bizim hep itirazlarımıza rağmen işte geçmişte Bakanlar Kurulu'na ve şimdi Cumhurbaşkanı'na burada yeniden değerleme oranının altında artırma imkanı verdiği için bu artırmalar bu şekilde yapıldı. Ancak geldiğimiz noktada ciddi bir şekilde vergi yükünde, tabii bu çalışanlar veya çalışanların dışında, ücret dışındaki şeylerde de onlarda da aynı şekilde oldu. Ciddi bir vergi artışı oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın rakamları size vereceğim. Şu anda ücret ve ücret dışında aynı. İlk vergi diliminin üst limiti 110.000 TL. Eğer bu yeniden 2000 yılından itibaren yeniden değerleme oranında artırılmış olsaydı bu 110.000 TL olan rakam 288.600 lira olacaktı. Yani 110.000 lirayla 288.000 lira arasındaki o limiti, o farkı siz %15 yerine %20'den vergilendiriyorsunuz. Diğer vergi dilimlerinde de aynı şekilde. Şimdi genel olarak şöyle bir itiraz var. Bir kısım arada da AK Partili arkadaşlardan da komisyonda da bu itiraz olmuştu. Ya bu bizim dönemimizde çok fazla böyle bir şey olmadı. Bu 57. hükümet döneminde oldu şeklinde bir takım itirazlar oldu. Öyle değil arkadaşlar. Yani evet 2001-2002 döneminde de yeniden değerleme oranı çok altında artırıldı. Hatta yarısı kadar artırıldı o iki yılda ama sonraki özellikle 2003, 2004, 2005 yıllarında da ve sonra takip eden yıllarda da yeniden değerleme oranının altında artırarak dolayısıyla insanları daha fazla adı konulmamış, hukuki olmayan, anayasa diyor ki vergi kanunla konulur diyor. Burada bir vergi mevzuat değişikliği yok arkadaşlar. Vergi oranlarında bir değişiklik yok ama vergi yükünde ciddi bir artış var. Tabii bugün yaşadığımız sıkıntıların temelinde de ücretlilerin, efendim yani bu memur olsun, işçi olsun bunlardaki feryat etmelerin temelinde elbette bir tane nedenden bir tanesi de bu. Şimdi bu şekilde baktığımızda mesela ben bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda matrah 720 bin lira olsaydı üzerinden yapmıştım. Burada o matrah biraz daha orta sınıf Gelir olanlar için de daha düşük gelir olanlar için. Yani yıllık matrahı 500 bin lira olan bir çalışan için vergi diliminin şu andaki mevcut haliyle eğer 2000'den itibaren yeniden değerleme oranında artırılmış olsaydı bu durumdaki farkını size söyleyeceğim. Bu durumda 27.800 lira değerli arkadaşlar yıllıkta daha fazla vergi alınmış vatandaştan. Yani yeniden değerleme oranında artırılmaması nedeniyle 2000 yılından bu yana 27.800 lira bu bir yıllıkta. Yani kümülatifi çok daha yüksek tabii. Yani 22 yıl boyunca aynı şey yapıldığı için yıllık etkisi bugünkü rakamlarla 27.800 lira. Bunun anlamı şu: alınması gereken vergi %32,5 oranında fazla alınmış arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir hukuki düzenleme yok bakın. Sadece verilen bir yetki çerçevesinde yapılan işte düşük artırımlar sonucu. Bunun puansal anlamı da vergi yükünün 5,6 puan, %5,6 puan yüksek olması demektir. Bu tahammül edilebilir bir şey değildir. Şimdi bunu siz neyle birlikte yapıyorsunuz bir de? Zaten çalışanlar için veya emekliler için TÜİK enflasyon rakamını yanlış ölçüyor. Zaten oradan insanlara cebindeki parasına bir el koyuyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz bir de yeniden değerleme oranı düşük artırıyorsunuz. Buradan el koyuyorsunuz. Ondan sonra da işte çalışanlar, emekliler bugün böyle feryat ediyor. Şimdi hükümetin hep söylediği bir şey var. Enflasyonu ezdirmedik çalışanı. Ya bu başlı başına bir acziyet, biliyor musunuz? Ya bir ülkede enflasyon kadar vatandaşın maaşını artırmak, ücretini artırmak bir marifet mi zannediyorsunuz? Enflasyon nominal bir şey. Yani enflasyon fiyat artışı. Onun kadar zaten artırmanız lazım. Kaldı ki enflasyonu yanlış ölçerek enflasyon kadar da artırmadınız. Kaldı ki vergi dilimlerini düşük artırarak burada bir enflasyon, yeniden değerleme oranında bir enflasyon, onun da altından verdiniz. Oysa ki vermeniz gereken şey, eğer bir ekonomide büyüme varsa enflasyonun üzerinde bir de insanlara refahtan pay vermeniz lazım. O zaman ben şu soruyu soruyorum. Refahtaki payı kime veriyorsunuz? Yani çalışanlara vermiyorsanız, çalışanları sadece enflasyon kadar artırıyorsanız refahtaki pay işte sermaye kesimine gidiyor, rant kesimine gidiyor. O yüzden Türkiye İstatistik Kurumu'nun gelir dağılımı veya
Sayın Usta, lütfen tamamlayın.
milli gelir dağılım rakamlarına bakarsanız ücretlerin payının niye düştüğünü anlarsınız. Yani hükümet aslında kendi ağzından bir itirafta da bulunuyor. Biz ancak diyor enflasyon kadar artırabiliyoruz, ezdirmedik diyor. Dediğim gibi aslında ona da ezdiriyorlar. Şimdi tabii Mehmet Şimşek'in buna ilişkin açıklamaları falan da oldu. İşte vergi adaleti üzerine çok vurgu yapınca biz vergi adaletini sağladık. İşte ilk dilimi %15'e düşürdük dedi. Ya bir Hazine Maliye Bakanı böyle bir yanlış bilgi veremez. Değerli arkadaşlar, %15'e düşürülmesi daha önce oldu. 2000 yılından itibaren Türkiye'de ilk vergi dilimi %15 üzerinden ücretler için vergileniyor. Efendim %35'ten 40'a çıkardık dedi. Eğer vergi artırmak bir marifetse siz gelmeden önce zaten bu %40'tı. Siz bunu 35'e düşürmüştünüz. Şimdi vergi adaleti bilmem neyinden dolayı tekrar yükseltiyorsunuz. Dolayısıyla Hazine Maliye Bakanlarının konuya vakıf olmadığı da, bakanın da konuya vakıf olmadığını görüyoruz.
Bu araştırma önergemize destek istiyoruz. Çalışanların daha fazla ezilmemesi açısından vergi dilimleri konusunda mutlak
Sayın Usta, teşekkür ediyorum.